Herkese merhabalar, mutlu günler, iyi bayramlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Şahane, keyifli, neşeli, bol kahkahalı anlar diliyoruz size. Ve bugün sizlerle muhteşem bir etkinliğimiz olacak.
Ama üzücü bir haberimiz var.
Evet,
Dün Ada hasta oldu ve o yüzden bugün etkinliğimize katılamayacak. Bugün etkinliği adasız yapacağız. Hastaneye gitti çünkü.
Ben size çok güzel şeyler göstereceğim bugün.
Evet.
Şahane, tatlı bir etkinliğimiz var elimizde.
Evet.
Bunu bütün detaylarıyla sizlerle paylaşıyor olacağım. Önce bu paketin içinden çok cüzi bir fiyata aldığımız arkadaşlar.
Aa, bir müşteri geliyor. Bir ses var. Bir saniye, bir müşteri geldi.
Müşteri mi nerede? Hani? Aa, müşteri mi geldi?
Aa, müşteri geldi.
Ne kadar değişik biri.
Aa, aa merhabalar. Siz kimsiniz acaba?
Gözlüğünü çok beğendim.
Domates, biber, patlıcan, inek suyu, süt suyu, Allah sella.
O ne? Ne? Aa, <laughs> ya nasıl kandırdın bizi ya?
Geldi, bana gel.
Evet, dişim çıktı.
<laughs> Ay dişi evet.
Aa, geçmiş
Hadi.
Orada 3 tane tohum var.
olsun da.
Büyüyecekler, ağaç olacaklar.
<laughs> Dizin altında 3 tane tohum varmış. Onlar da büyük ağaç olacaklarmış.
Geçmiş olsun ada.
Evet, adanın 4. dişi çıktı.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun, geçmiş olsun sana.
Evet Ada, bugünkü etkinliğimiz ne Ada?
Kokonatımızı da çaldık. Evet.
Ada şarkı yapmayacak mısın?
Şarkıyı ben yaptım.
Bak, benim kovanımı çalmışsınız.
<laughs>
Kalbim büyüktü, ben küçücüktüm.
Kalbim büyüktü, ben küçücüktüm.
Allah eller eller. Gıcık.
Annerella.
Eller, eller.
<laughs>
Onları hanma hanma hemen
Şimdi konuya giriyorum.
Evet.
Çok çok ucuza internetten Ahmet sipariş vermiş bizler için bir etkinlik. İçinden bunun simli boyamasını yapmıştık.
Muhteşem bir etkinlik.
Önceki videolarımızda hatırlarsınız. Bu onun böyle daha kumlu boyama olarak geçiyor.
Simli kum.
Simli kum boyama olarak geçiyor. İhtiyacınız olan tek şey şu paket. İçinde her şey var. Ekstra hiçbir şey almanıza gerek kalmıyor.
Burada küçük resimde de hangi renklerle yapabileceğini gösteriyor.
Pulun da hangi renklerde nasıl yapacağımız gösteriliyor. Ve içinden o kadar çok çıkıyor ki yani bu bizim birkaç tane de yapmış halimiz.
Ada hemen başladı zaten.
Çok ucuzdu.
Bir tane seçti.
Acayip ucuzdu. Seçtin mi Ada?
Evet. Ada seçtiğine bakabilir miyim?
Challenge başlasın o zaman.
Hayır, sürpriz.
Sürpriz. Annesinden de bir tane seç.
Ben de bu şatoyu seçeceğim. Birazcık kolay mı oldu?
Çok hoştu.
Şato güzel, evet. Şatosu çok güzel.
Şato güzel ya. Maksat nasıl yapıldığını göstermek arkadaşlara.
Hadi bakalım gençler.
Evet, benim şatom bu. İçinden kumlu, simli kumlarımız çıkıyor. Bir de bu yapışkanlı yerleri ayırabilmek için bir kürdan çıkıyor.
Evet, o da hemen başladı valla.
Hemen başladı ya. Çalışkan kadın benim. Anne de vır vır konuşsun anca. Evet, bizleri özlemişsinizdir. 2-3 gündür bir şey çekmiyorduk. Ama dönüşümüz bomba gibi oldu arkadaşlar.
Muhteşem olacak. Muhteşem etkinlikler.
İnanılmaz etkinlikler ve inanılmaz eğlenceli anlar geliyor.
Bir de sticker da olacak bu videonun içinde.
Evet, Ada stickers yapacak.
Bakar mısın kaç tane şey çıktı?
Bir sürü renk. Çok güzel.
Kaç tane? Bakayım.
Arkadaşlar bu arada bizi takip etmeyi unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Size muhteşem videolar hazırlayacağız ama sizden tek istediğimiz beğenip daha çok insanlara ulaşmamızı sağlamanız.
Neler neler. Çok eğleneceğiz.
Siz ne kadar çok beğenirseniz biz size o kadar çok güzel şeyler, sürprizler yapacağız.
Acayip güzel videolar gelecek.
Ve sonra hediyeler de gelecek.
Acayip. Yalnız bunun içinden şeyim çıkmadı Ahmet.
Ne renk yapacağıma dair pulum. Düşürdüm mü acaba?
Ada başladı bu arada.
Muhtemelen düşürdüm. Ben şu an çok vakit kaybediyorum. Ha, evet düşürmüşüm. Ne yapayım? Kendi kafama göre mi boyayayım?
İstersen kendi kafana göre yap, istersen başka bir tanesine geç.
Başka bir tane seçeyim ya. Şu an gerçekten.
Ben de kafama göre boyuyorum zaten.
Ha, sen şeye bakmıyor musun?
O zaman ben de kafama göre başlıyorum. Evet. Nasıl yapıyoruz arkadaşlar?
Hemen beyazdan başla istersen.
Tamam. Şimdi Ada zaten gösterdi. Şu şekilde bu yapışkanlı bölümümüzü açıyoruz. Hemen bunu şöyle pıt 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 pıt.
Ben hiçbir şey demedim ki resmen Lorsella.
Marcella.
Şöyle elimizle yayalım. Zaten çok şey miktarda minimumda tutmuşlar.
Seni gidi haylaz, seni gidi yaramaz. Oh dök dök.
Şu anda.
Bakalım nasıl temizleyeceğiz bakalım.
Bakın şimdi.
Sen temizleyeceksin buraları da
Wow,
Hayır.
sen.
Ahmetcan'ın düzenliğe bakar mısın?
Ay çok güzel oldu.
Muhteşem. Elinizle yayabilirsiniz. Zaten zayiat da çok az olacak. Çünkü minimumda tutmuşlar o şeyleri, miktarları. Ki bence iyi yapmışlar. Ama açarken çok dikkatli olmanız lazım.
Eyvah, siyah yeri sakın çıkarmayın.
Siyah çabuk açılıyor. Ama çok keyifli. Bence ailece oturup bunu böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. De dediğim gibi fiyatı da o kadar uygundu ki. Değil mi?
Sonuçlar da güzel çıkıyor.
Yani çok şey yapmışlar. Mesela yapışkanlı alanı çok başarılı yapmışlar. Şey olmuyor. Boş alan çok kalmıyor. Mesela siyahın hepsini kullandık ya.
Siyahlar mı çıkıyordu?
Siyahın hepsini boşalttıysak eğer ziyan olmaması için ne yapacağız? Başka bir yere daha açacağız. Atıyorum şunları oraya itebiliriz. Ziyan sevmem.
Ziyan sevmeyiz.
Evet. İsraf günahtır. Mesela şöyle şöyle.
Ada çizgilerle cebelleşiyor şu anda.
Bakar mısın Ahmet? O kadar güzel oluyor ki.
Ay çok güzel görünüyor. Beyazlar da biraz aldı sanki.
Yok yok, o şimdi boşalacak bak. Muhteşem.
Evet çok güzel oldu.
Muhteşem ötesi. Ay şu kırmızının tonuna çok beğendim. Tam kırmızı gibi değil, böyle pembemsi ama çok tatlı.
Şu kırmızıyı mı?
Evet aşkım, ona bayıldım.
Bu ne kadar güzel. Bak annem dağıttı tüm kumları ama sen temiz çalışıyorsun.
Adadan öğrenecek çok şeyimiz var arkadaşlar.
Ada sabah akşam etkinlik yaptığı için pratiği çok.
İnanılmaz pratik, inanılmaz her şeyi çok etkili kullanıyor. Başarılı yani.
Şimdi yaptığım şey işte bu.
Bu ne, maske mi?
Maske, kedi maskesi ama Hero bir türlü takmıyor.
Kedi maskesi. <laughs>
Kiro çok sevmiyor her şeyleri. Tasmayı da, Kiro'ya tasma aldık arkadaşlar.
Kendi kendine çıkardı resmen.
Kendi kendine çıkardı. Ada onu bileklik yaptı ve günlerce bileğinde taktı.
Sonra da artık videom için çıkarttım. Ama unuttuğum için öyle oldu.
Adacığım bunu böyle eline biraz dağıtabilirsin aşkım.
Ama dağıtıyorum, yapışmışlar.
Ha.
Kenarları başka renk de yapabilirsiniz mesela.
Şöyle bir şey var. Gerçekten kağıdı kaldırdığımızda çıkan yapışkanlı alan çok güçlü. Dolayısıyla şeye attığımızda, kumu attığımızda simi direkt yapışıyor.
Asla çıkmaz. Deneyin bir deneyin. Bana ne çıkmaz.
Adaya güvenebilirsiniz.
Benle her şey güvenilir canışko.
Canişkom.
İyi ki varsın Adişko.
Tarışko.
Tarişko, Tırışka.
Sen sevdin mi bu etkinliği ya da?
Bayıldaşko.
İnanılmaz keyifli ya.
İki.
Diğer hepsini yapabiliriz yani. Bir de fiyatı ne kadar da Ahmet? 100 lira mı 150 lira mı bu kadar koca şey?
Evet çok uygun fiyatlı.
Çok ucuzdu, acayip ucuzdu yani.
Sizin için bu dönemler biraz uygun fiyatlı etkinlikler seçiyoruz.
Evet, bütçe dostu. Ailelerimizi yormayacak.
Ne haber arkadaşlar?
Merhaba.
Aa, videoya yeni başlamamışız. Özür dilerim.
Hareketlerle.
<laughs> Triplere bak.
<laughs>
Hem oynuyoruz hem eğleniyoruz değil mi Ada?
Yok.
Losellere.
Arkadaşlar yalnız yapışkan çok kuvvetli. <laughs> Yanlardan birazcık şey olabiliyor.
Böyle akın akın akın.
Evet, çok güzel gidiyor.
Çok eğlenceli. En çok siyah bayıldım ya.
Oo, bakar mısınız şu pembe şeye? Dere mi çıkıyor resmen?
Seni yapıştıracağız oraya da.
Hayır, yapışmak istemiyorum. Neden beni soruyorsunuz? Dadu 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 dadu. Aslında şu kısmı çıkartabiliyorsunuz.
Çıkmasın ama siyah.
Ha, çıkartamıyoruz. Yapıştırabiliyoruz.
Çıkartmak mı gerekiyor? Dursun bence siyah. Sınırlar güzel oluyor.
Şimdi en bayıldığım morun ismi Tlapor. Tlapor da burada.
Tlapor.
Tlapor. Tlapor'u lütfen sipariş ediniz.
Ay çok güzel oldu.
Efsane ya.
Anne sen öyle mi yaptın? Siyah ile ne oluyor?
<laughs>
Renkler ve renkler tartışılmaz bebeğim.
Sen siyah sevmiyor musun sırada?
Ben siyaya bayılıyorum.
Siyah.
Siyah ya.
Siyah. Adaca'da siyah demektir.
Siyah da sana çok yakışıyor mesela. Siyah tişört giymiştin.
Ay evet. Geçen siyah tişört giydim. Nasıl tatlı oldu spa.
Dadu karıştır bakalım. Dadu dadu dadu. Vay hanımefendi döküyorsun.
Seni gidi şımarık. <laughs>
Sen gidi.
Özlemiş misin Ada video?
Evet, sana bayağı özlemiş.
Sen gidi şımarık üstünden bırak.
Şımarık diye şarkı var arada, biliyor musun? Anne söylesin mi?
Dersini alsan yine bana kalsan şımarık.
Dur bir dakika.
Ne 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 ne.
Yok yok. Şöyle bir şarkı var. Şöyle bir şarkı var.
Bir de Tarkan.
Bir şarkı söyle. Her an bir şarkı. Den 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 den.
Ha, mucuk mucuk.
Yakalarsan fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, a benim püsküllü belam, yakalarsan sabını beni orta yerimden çatlatıyor.
Yakalarsan fındık kıran. Çatlatıyor.
Ağzında sakızı şişirip şişirip arsız arsız.
Siz patlatıyor.
Biz böyle mi gördük babamızdan, ele güne rezil olduk. Yeni adet gelmiş eski plana, dostlar mahvolduk.
Ay çok güzel.
Sen gidi bak.
<laughs> Ada gözlere mi geçtin?
Evet, ayşlarım çok iyi görünüyor.
Ayşlarım İngilizce.
Wow, İngilizce.
Pratik. English practice.
Sen gibi şapşak böyle yapıyoruz guyslar.
Guyslar. <laughs> Duydun mu?
Guys, İngilizce'de genellikle çocuklar, millet, arkadaşlar veya beyler anlamında kullanılan bir kelimedir.
Böyle yapıyoruz guyslar.
Guys. Hi guys. Nay nay nay.
Bu videoda bayağı şımarıksınız hanımefendi.
Özledim.
Hayır, şımarık değilim mi?
Her zamanki halim bebeğim diyor. Gerçekten her zamanki halim.
Sen gidi şımarık. Çıkartamıyorum.
Sen de bayağı konsantre oldun aşkım.
Çok özlemişim.
Evet.
En sonunda ne yapacağıma şok olacak.
Ay çok tatlı hoş oldu.
Ada birkaç gün video çekmedik, özlemiş misin?
Bayılırım. Şimdi ya.
Adam gelsen.
Boyamız hazır. 1, 2, 3. Pu, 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 pu.
Kız gözleri siyah mı yaptın?
Evet.
Ha, siyah gözlü.
Kara göz.
Güzel, kara gözlü.
Kara kedi gözlü geleceğini.
Dur dinle.
Şöyle yaptım.
Kara gözlüm.
Ada güzel gidiyor
Yapma bana.
Sizi görüyorum guyslar.
Bir daha söyle.
Yaşıyorum deli gibi.
Sizi görüyorum guyslar.
Guyslar.
En sevdiğim turuncunun adı Poppy turuncu. Poppy turuncu.
Pop it, pop it.
Bir
Adama kasla açmak gibi bir.
ya kızım yedim ya.
Of of şımarık.
Şu karışımları da dökebilirsin sonra.
Dökeceğim dökeceğim, ellerimle alacağım.
Hayır ben dökeceğim. O karışımları ben dökeceğim. Sen dökemeyeceksin.
Tamam. Şimdi sen kızın yüzünü hallet. Ada.
Halledeceğim.
Patron.
El yap patron.
Bayağı keyifli görünüyor.
Evet sesi gidi guyslar.
Kız hepsini yap sür de ondan sonra niye döküyorsun? Daha beyazlıkları var.
Onlar yapışmıyor. Derimi çıkartıyorum.
Ağzı nereye gitti onun?
Çıktım
<laughs> Ağzı sticker'da kaldı.
Sen gidi şımarık çılgın.
Çok güzel oluyor. Rapunzel'in sarayı mı acaba?
Aa, benziyor evet. Rapunzel, Rapunzel saçların ne güzel.
Hayır Rapunzel, Rapunzel uzat altın sarısı saçlarını.
Tamam onu da diyor ama önce saçları ne güzel diyor ve iltifat ediyor. Kızı tavlıyor.
Hatta bugün arkadaşlarına bir film tavsiye edeceğim mi?
Nereye benziyor kadar?
Tamam.
Ben Ralph'ı çok sevdim.
Hayır dur dakika.
Vahşi Doğa.
Elsa.
Ha, bugün Elsa'yı tavsiye ediyoruz.
Başlıyor. Elsa. Elsa'nın kollarını yapacağım.
Vahşi Doğa da çok tatlı ya. Acayip eğlenceli bir film.
Seni gidi şımarık.
Kendine diyor galiba.
Alphabet. Clean Alphabet. Clean. O bugün onu size söylüyorum.
Alphabet.
Clean. Sen de söyle.
Alphabet.
Clean.
Alphabet.
Hayır şöyle. Alphabet. Clean. Clean. I'm a witch and I'm a witch. But was switch and was switch.
Ben bilmiyorum ki o şarkıyı.
Ben de bilmiyorum.
Alphabet. Clean. Bu bitmek üzere ya bu boyalar.
Diğerlerinden alabiliriz.
Evet, buradan alalım.
Bunun da yapışkanlı bir. Benim karışımımı Allah razı olsun. Saldırın gençler.
Evet, nasıl gidiyor?
Muhteşem.
Nazlı'nınki az kaldı.
Muhteşem valla.
Ada senin neresi kaldı?
Evet. Minicik bir morum kaldı.
Burası, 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 burası.
Bolca sarım var. Yani bir paket sarım var.
Bayrakları yapabilirsin.
Minik moru evet şuraya yapacağım.
Anne sen nasıl öyle güzel yaptın?
Aa, sen de yaptın anneciğim.
<laughs> Sen bugün biraz şımardın o yüzden.
Ben biraz
Şarkılar, türküler, İngilizceler.
Hayır, işin püf noktası şu.
Abi
Şöyle itiyorsunuz yapışkana doğru ki her yerini kaplasın. Çünkü diğer yerler yapışkanlı değil. Sadece elinizde açtığınız yer yapışkanlı. Diğerleri de dolu olduğu için onlara da gitmiyor. Böyle yapınca direkt kaplanıyor. Evet, bir sarım kaldı ve bence sarı yetecektir. Ben bitirdim Ada.
ben de bitirdim aşk olsun. Anneminkini kullanacağım.
Hepsini mi çıkartacaksın?
Neyi çıkartıyor? Kız delirdin mi?
Kız ona kum yetişmez.
Kumu bırak ona, inşaat kumu yetişmez. Harfiyat yetişmez, olmaz.
Gidip dışarıda toprağa basarsın artık.
Ben yapmak istiyorum.
Tamam yap hadi. Nasıl istersen. Oyun senin oyunun. Oyuncak senin oyuncağın.
Yo, benim de oyuncağım. Herkesin oyuncağına kimse karışamaz.
Senin bayağı az kaldı.
Benim bitiyor.
Bence o bayrağı şuraya bas. Renkli bayrak olsun.
Ailede herkesin kafalar pırıl pırıl maşallah.
Hı.
Uçuyoruz ne güzel kamikaze, önümüze çıkacaklar. Uyuyoruz ne güzel Yekpare aramıza yatacak.
Anne o sen şarkılara daldın be adam.
Be adam. İçine ata ata ne hale düştün, tuta tuta çatlayacaksın be adam.
Be adam.
Ay güzel oldu o zaman.
Yollarım açık yürekli ol.
Hadi.
Nasıl 90'lardan gidiyor? Ada bitti mi? Bravo.
Büyük güç kazandı.
Evet.
Seviyorsan yürekli ol.
Ben kazandım.
Hadi bakalım o zaman bitti.
Evet, bu
Muhteşem.
Ama sticker.
kadarcık da kumumuz kaldı.
Stickers'ta yapacağız birazdan.
Tamam, şimdi sticker videosu gelecek ama önce bu etkinliğe 10 üzerinden kaç veriyorsunuz?
Ama
10 üzerinden 100 veriyorum. Ada sen 10 üzerinden kaç veriyorsun buna?
10 üzerinden 1500.
1500 o kadar güzel, o kadar ucuz bir etkinlik ki daha bu kadar daha var.
1500.
Yap yap bitmez. Aile boyu şahane bir etkinlik. Sizi seviyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.
Bunu kargo 15.22'den aldık.
<laughs>
Galiba 15-20.